Ben terapiler aldım. Hafızamı sildirdim. Ne güzel unutmuştum. Sen niye çıkıyorsun benim karşıma birden? Allah cezası Mesut ya. Of Serap. Ben ne yapacağım şimdi? Ha? Ben ne yapacağım? Yalnız bu arada pasta şahane olmuş ya, çıtır çıtır.
Tek bir çözüm var. O da bu. Ama bunun Osmanlı soyundan olanı. Bir tane çarpacaksın var ya, bitti gitti. Laflara bak be. Neymiş, ben kadın değilmişim. Sanki sen Alain Delon'sun.
Selam. Siz ağlıyor musunuz? Ya da şöyle sorayım, siz pasta yerken ağlıyor musunuz?
Senin ne işin var burada?
Serap, ben söylediklerim için çok üzgünüm. Biliyorum bana kızgınsın, haklısın da. Ama benim için böyle rahat etmedi.
Ettiğin korkunç laf yetmedi mi? Hakaretlerine bir tane daha mı eklemek istiyorsun? Aa yok. Buldum buldum. Senin ikinci yanağın boş kaldı değil mi? Bir tane de oraya mı patlatayım?
Serap, on tane yanağım olsun onunla da tokat atabilirsin. Haklısın çünkü.
Niye geldin söyle git Allah aşkına ya.
Ben özür dilemeye geldim işte.
Hmm.
Eşeklik ettim. Şakanın tadını kaçırdım. Haklısın. Affet.
Sen var ya bırak bu işleri. Sen bana falan üzülmedin. Sen kendinden başka hiç kimseye üzülmezsin ki. Ne oldu biliyor musun? Sen işten çıktın ya. Korktun, ortada kaldın çünkü. O yüzden tıpış tıpış buraya geri geldin.
Serap, ben şu an şuradan çıksam iş bulurum kendime. Benim böyle bir çekincem yok. Ben buraya dönmek istiyorum, aranıza dönmek istiyorum. Ben ancak kendimi böyle affettirebilirim sana.
Yalnız bu konuda kesinlikle ona katılıyorum. İnan dışarı çıksın havada kaparlar bu kaba kuzeni.
Sen kesin dönüş yaptın yani.
Evet. İzin verirsen önlüğümü giymek istiyorum.
Giy tabii, buyur lütfen.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ne yapıyorsun Serap?
Ne yapıyorsun?
Seninle aynı yerde çalışmayı kendime hakaret sayarım. Hadi selamet. Aa, iyi günler.
Serap saçmalama Allah aşkına, hayır.
Esma Allah aşkına bırak, peşimden de gelme. Bununla aynı yerde çalışacağım ama ben ölürüm ya. Aynı çatı altında kalamam. Tamam mı? Kendi kendimi işten kovuyorum.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.